Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir Nostale'in bölümüyle karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte K V nedir, nerede yapılır, nasıl alınır, şu gördüğünüz üzere yanımıza artı bir yazan yer nereden çoğalır, yani nereden yükselir, bunları göstereceğim sizlere. Öncelikle bunu yapmanız için seksen beş level olmak zorundasınız. seksen beş level olduktan sonra Nostale'de doğduğumuz yerde Şövalye Graham var. Graham'a geliyoruz, dev kutsal taş diyoruz. Sonra kayıp takımdan git diyoruz. Ve burası gördüğünüz üzere kahvemiz. Gördüğünüz üzere şu şekilde map var. Hemen ben S P'yi gezeyim. Biraz turlayalım. Herhalde bu arkadaş Türk, evet. Şöyle biraz sizlerle birlikte turlayalım. Bakalım neler var. Burada bakım merkezimiz varmış. Hemen göstereyim size içerisinde neler olduklarını. Şöyle partnerler şeyi var. Kısa yay var. Kardeşin kutsal şeyi varmış. Bu neymiş? Enerjiye bir özel bir güç veriyor. Bu ne? Doğal büyük kağıdı varmış. Bunların tam olarak ne işe yaradıklarını tam hatırlamıyorum. O yüzden pek anlatmayacağım. Mesela burada ne varmış? Bizden bir tane, evet, bu günlük görevlerden birisi, yan görevlerden bir tanesi. Bir tane de yan görev burada var. Başka var mı mesela? Şurada dönüştürme rahibi varmış. Bir gidelim yanına. Burası gördüğünüz üzere burası bizim kahve alanımızın Nosville'si gibi düşünebilirsiniz. Bakın burada da evet. Hemen hemen birçok şeyin üretilmesi. Bunlar büyük ihtimalle yanlış hatırlamıyorsam mükemmelliklerde basılmakta kullanılıyordu. Yanlışım varsa düzeltebilirsiniz. Çünkü neredeyse iki seneye yakın oldu. Hatta geçik oldu, tam hatırlayamıyorum. Şöyle gördüğünüz üzere cennet kapısı var. Burası kahvelerin kasıldığı yerler. Şöyle bir girelim göstereyim size. Tabii biz ilk kahveyi burada kasmayacağız. Ve şunu da söyleyeyim. Buraya giriş yaptıktan sonra otomatikman zaten kahve artı bir oluyorsunuz. Onun da bilgisini vereyim. Tekrar çıkmak istiyorsanız hemen orta alandaki hemen şöyle göstereyim. Buradan tekrar çıkış için orta alandaki Şövalye Graham'a geliyorsunuz. Oradan tekrar Nosville'ye dönebilirsiniz. Şöyle geleyim. Tabii kahveyi kasmanız için önemli hususlar var. Bakın şöyle. Zelot var burada. Bakın ce-, Cennet Kapısı iki. Cennet Harabesi. Tabii ki burası şu anlık bizim kasabileceğimiz bir yer değil. Ve buradaki önemli üç husustan bir tanesi de kasılmanız. Burada nasıl kasılır onu anlatayım size. Öncelikle kasılmanız için üç kişi olmak zorundasınız. Eğer ki seksen beş artı birseniz. Bu üç kişi nasıl olacak? Biriniz V K olmak zorunda muhakkak. Çünkü V K'nın şu elementi burada baya bir iş yapıyor. Daha sonra bir tane savaşçı olmak zorunda sizin tankınız. Bir tane de büyücü, alan vuran bir tane. Artık hangi S P kartını kullanırsanız büyücü S P sekiz diyelim mesela.
Cehennem kapısı bire geldik. Gördüğünüz üzere bakın burada slotlar var. Tabi bunları şu şekilde ben deneyeyim bir tanesini, siz de görün. Bakın iki yüz kırk beş. Hemen şöyle bir tane V K buff atayım. Bakın yedi yüz yirmi yedi oldu. Diğer bufflarımı atayım sizlerle birlikte. Tabi biz bunu tek başımıza kesemeyeceğimiz için. Bakın iki nokta üç K vuruyor. Şöyle gölge reslerimi takayım. Hadi sizin için bir tane de şey basayım. Tarotumuzu da basalım. Bakın gördüğünüz üzere direkt canı eritti. Yani buradaki mantık bu şekilde, hemen deneyelim. Bir saniye, can bir gelsin kendine. Evet geldi. Girdik. Bakın. Şimdi sekiz yüz yirmi yedi gördüğünüz üzere. Yani bunlar bu şekilde bayağı bir zorluyorlar. S yirmi atan mesela kırk beş K canı var. kırk iki K kaldı. Ama şuradan bir element atarsam gördüğünüz üzere on dört K'yı geçik yedi. Mantığı bu şekilde, bakın K V otuz iki nokta on üçten şu an tam hesaplayamadım. Yani gördüğünüz üzere mantığı o şekilde, element burada çok iyi iş yapıyor. Yani toplu bir şekilde bir tane savaşçı topladığında, savaşçı S P bir mesela, hani tüm etrafındaki slotları toplarken siz direkt elementten sonra direkt bunu orman gücü yani S yirmi attıktan sonra zaten hepsinin canı bitmek üzere, yakın bir şey kalıyor. Hatta yarılar. Çünkü bir de toplu slot olunca kritik giriyor. E yanınızda büyücü de var, büyücü de vurduğu gibi zaten hemen ardından sarmaşı patlattığınız gibi zaten çok rahatlıkla bitiyor slotlar. Yani kahveyi bu şekilde kasabilirsiniz. Tabii ki burada kasmayın. Cehennem kapısı dörtte kasın. Tabii oraya şu an gidebileceğimi pek zannetmiyorum. Bu slotlardan ötürü. Yani daha fazla kişi olsaydım giderdim. Şu an kahve kasacağım insanlar çalıştığı için şu an çekemeyeceğim, sadece anlatıyorum. Daha sonrasında bir yer daha var. Hemen sizinle şu şekilde gidelim. Yanlış yere tıkladık. Nosville'ye doğru diyeceğiz. Heh. Evet, Nosville'ye bu şekilde dönüşümüzü yaptık. Sonra Liman Alvelius'a doğru geçiyoruz. Yani burası çok basit. Burası da kahvenin kasabileceğiniz bir değişik bir yer. Tabii ki harabede kastırabilirsiniz kendinizi ya da kasabilirsiniz. Bakın biz F C'ye geldiğimiz yerde Korsan Kaptanı var. Korsan Kaptanı'na geliyoruz. Tartapandam'a doğru geçiyoruz. Burası da Tartapandam. Çok güzel bir yer, çok güzel bir görüntüsü var. Ve şu şekilde palamutlar vardı bizim, hatırlarsanız. Evet. Bazen burada meteor olsun, çalı kuyruk etkinlikleri falan olsun, bize oradan palamut veriyor. Bu palamutlar ne işe yarıyor? Ciddi anlamda güzel şeylere yarıyor. Çünkü şu şekilde gördüğünüz gibi ben bir tane denedim. Kemik Savaşçısı Ragnar çıkarmıştım. Geçen videolardan da hatırlarsınız. Tartapandam'a geliyoruz. Buradan palamut takasçısı var. Bakın burada.
Partner U K rastgele eşyasından. Bakın Kovboy Kızı, Amon, Orkain, Lotus, Shinobi, Çılgın Paskalya, Kemik Savaşçısı, Jin, Kuklacı Pelina gibi. Tabi bunlar içinde altın palamut ve gümüş palamut istiyor. Yani toplamdan size şöyle söyleyeyim, yüz altmış tane palamut getirdiğinizde çok rahat bir tane deneme yapabiliyorsunuz. Şu şekilde çalı kuyruk üret. Eski Vikinglerden tam olarak ne çıktığını bilmiyorum çünkü sa-, almadım. Ben direkt partner U K'yi aldım. Yani palamutlar bu şekilde burada yapılıyor. Bilginiz olsun. Tartapandam'dan sonra hemen bir saniye. Vaha'ya doğru geçelim. Vaha'da olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. Bir bakalım bir. Yanlış da hatırlıyor olabilirim. Yok. Tamam, doğru. Gördüğünüz üzere buralar hepsi gölge resi. Yani gölge, o yüzden gölge resinizi muhakkak takın. Yoksa da muhakkak alın yani. Çok fazla hasar yersiniz burada. Şu an umarım doğru gidiyorumdur. Tam hatırlamıyorum çünkü. Hemen buradan. Tabi bu slotları kesmeniz biraz uzun sürebilir. Evet, buradan da unutulmuş kule bire geliyoruz. Yolu doğru hatırladık. Evet, buradan unutulmuş kule. Bu da K V kasmanın bir diğer yeri. Burası çok güzel. Burası raid alanı tabii ki. Onu da söyleyeyim sizlere. Hemen buradan merdivenlerden yukarı çıkalım. Çok güzel yapmışlar burayı. Ciddi anlamda ben çok etkilendim yani, aşırı güzel. Unutulmuş kule ikiye geldik. Tabii ki buradaki slotlardan da kasabilirsiniz. Ama buradaki slotların şöyle bir farkı var ki bunlar hepsi sabit damage yiyor. Ve sabit vuruyor. Yani siz S P bir de taksanız, mesela beş yüz vuruyorsanız beş yüz vurursunuz. S P biri artı on beş taksanız da gene beş yüz vurursunuz. Yani pijamayı bile taksanız gene aynı vurursunuz. Yanlış yoldan geldik şu an. Hani onun bilgisini vereyim sizlere. Yani o yüzden burada K V kasılır ama burada kasmayacağız tabii ki. Onu da söyleyeyim. Şuradan gidecektik. En son muydu, burası mıydı? Burası olması lazım. Bir bakayım. Yok, burası değil, burası. Bakın vurmaya başladı bile. Şöyle göstereyim size de bir tanesini görmeniz için. Ondan sonra direkt geçiş yapayım. Bakın. Bir nokta hep sabit vururuz bu şekilde. Bakın. K V otuz iki on üç, otuz iki on dört. otuz iki on dörtten otuz iki on dört hala kaldı. Burada fazla gelmiyor. Anladığım üzere o. otuz iki on beş oldu. Gördüğünüz üzere buradan K V kasılır. Ama burası tabii ki çok sizi zorlar. Yani yavaş yavaş kasar. Yani burası aşırı yavaş, o yüzden burada hiç denemeyin. Devam edelim buradan.
Gece gölgesi. Bunları geçelim. Yani K V mantığı o şekildedir. Gördüğünüz üzere bu şekilde kasılır. Az bir şey de size level verir. Tabii ki burada S P kartlarınızı kasabilirsiniz. Çünkü damageniz sürekli sabit. Yani ekstra bir şey olmayacak. Yani artı on beş falan artı yirmi takım demeyin boşu boşuna. Yani hiçbir şeyiniz değişmez. Evet, geldik unutulmuş kule. Evet arkadaşlar, unutulmuş kule dörde geldik. Ufak bir sorun oldu, hemen geldim. Buraya geldikten sonra şu susamış hayaletler var. Gördüğünüz üzere bakın. otuz iki on beş. Bunlar sürekli sabit yerler. O yüzden sürekli bunları kaça kaça vurun. Size fazla vurmasın. otuz iki on beş demiştik. otuz iki otuz beş gördüğünüz üzere yirmi verdi. sıfır nokta yirmi. Yani ortalama bundan beş tanesi bir verir. Yani bizim level almamız için bundan beş yüz tane kesmemiz lazım. Ama ve lakin tabi bunu daha kolay bir yöntemleri var. O da bakın otuz iki elli beş oldu. Onun da mantığı şudur. Bir tane anca alın. Anca yüzde size ne veriyordu? yüzde yüz X P veriyordu. Yani burası otuz iki, yani sıfır nokta yirmi yerine sıfır nokta elli gibi bir şey verecek size. Yani beş yüz slot kesmeniz lazımken bir level için iki yüz elliye düştü. Bir de bunun tabii ki bir de bunun tabii ki Yuna olsun, başka olsun, Pert olsun, bunlar var. Bunlara güzel beceriler yakaladığınızda mesela kahramanlık size tecrübesi veriyor artı olarak. Mesela artı Pert'in yanlış hatırlamıyorsam S becerili olanı artı yüzde yirmi size tecrübe puanı daha fazla veriyordu. Tabii ki böyle çat pat bir şey alsanız mesela yüzde on üç, yüzde on ikilik bir şey. Mesela buradan sıfır nokta elli verirken sıfır nokta yetmiş verecek size mesela. E ne olacak, bunlar otomatikmen hesapladığınızda yüzde yüz şeyden geliyor zaten, hani anceden. E yüzde yirmi de oradan. Mesela bir slot size sıfır nokta yirmi verirken şu an verecek mesela bize sıfır nokta altmışa yetmişe yakın bir şey verecek. Bakın bu slot ne kadar verecek? otuz iki elli beşten elli altı, gördüğünüz üzere bu vermiyor. Buradaki susamış hayalet en çok burada K V puanını veren. Tabii ki ilk başta gösterdiğim yer cehennem harabesinde. Orası daha da fazla verir. Hani orası da ayrıdır. Eğer ki kimseyi bulamadınız kasılacak, burada kasabilirsiniz. Tabii ki de burası biraz maliyetli olur. Çünkü bu şekilde vur kaç. Ninja petiniz varsa daha rahat edersiniz. Çünkü şu şekilde Ninja petin bazen üç tane kendinden küçük ürettiği için yedi yüz on ikiden üç ile vurduğumuz gibi iki, bakın az önce vurdu. iki bin hasar fazladan vurmuş olduk direkt otomatikmen. Yani bu şekilde karlı olur. Tabii ki buradaki devasa almayın. sekiz K yakın bir altın düştü. Güzel. Anladığınız üzere mantık o. Mesela çöl gölgesini keselim. otuz iki seksen bir. Yani ortalama burada beş ya da altı saate kadar kasılırsanız sürekli aralıksız K V on olursunuz. otuz iki seksen bir.
otuz iki seksen altı gördüğünüz üzere. Hani burada beş altı ya da ortalama yanlış hatırlamıyorsam bir sekiz saate yakın toplamda K V ona kadar burada kasabilirsiniz. Eğer ki bir tanıdığınız yoksa veya kasılacak bir insanınız yoksa, hani arkadaşınız yoksa. K V bu şekilde arkadaşlar. Fazla anlatacağım bir şey yok. İlerleyen videolarda daha detaylı anlatırım. Bu unutulmuş kuleyi muhakkak unutmayın. Burada bir eve dönüş atın. Daha sonrasında buradan bu mapı yukarı kadar bitirdiğinizde geri dönüşü atıp buradan tekrar devam edin. Mantığı o şekildedir. Yani burada güzel kasabilirsiniz. Tek başınıza idare edebilirsiniz. K V ondan sonra zaten güzel eşyalar aldığınızda kendinize ufak ufak dönersiniz. Tabi bunun bir de salgın yolu falan da var. Salgın da var. Oralara geleceğim. Oralar çok üst düzey. Hani şu anlık idare edeceğiniz tanıdığınız yoksa burada yapabilirsiniz tek başınıza. Yani isterseniz bu şekilde düz vurun. İsterseniz gidin Jaja'yı takın. İsterseniz S P ikiyi takın iş kasmak istiyorsanız. Hani artık bu sizin keyfinize kalmış bir şey. Şöyle göstereyim S P ikiyi de mesela. Belki inanmayanlar olur. Bakın arkadaş da hepsini topluyor kendine. Bakalım bir nasıl yapacakmış. Evet, kendisi alan vurduğu için bakın birden fazla sınav vurduğu için rahat ediyor. Hem de kendisi Holy zaten otomatikman canını da fulllemiş oluyor. Bakın yedi yüz yedi yüz yedi yüz vuruyor kendine. Bu şekilde çok güzel kasabilir. Zaten daha rahat kasıyordur böyle. Bakın Yunas'ı var. yüzde dört kahraman puanı veriyor. Gördüğünüz üzere. Bunu geçelim. Kutsal gücü geçelim. Mesela gördüğünüz üzere arkadaş şu an ne kadar rahat kastı. Biz aynı şekilde yapabilir miydik? Yapamazdık. Çünkü kendisi alan vurduğu için ona bir şey diyemiyorum. Mesela ben geleyim. Bakın S P iki. Şu an dokuz nokta sıfır altı işimiz var. otuz ikide şeyimiz var bakın. Gördüğünüz üzere gene kestik. Yani değişen bir şeyimiz yok yani arkadaşlar. Buna dört K'ya yakın bir şey vuruyorduk. Bakın dört K dokuz yüz yetmiş dört. Hala aynı. Değişen bir şey yok. Yani isterseniz şu şekilde göstereyim. dokuz nokta sıfır altı onlardan tabi fazla gelmiyor. Bundan güzel gelir. dokuz nokta sıfır altıdan kırk sıfır kırk verdi. Mesela mantığı bu şekildedir. İsterseniz cihazlarınıza kasın, isterseniz S P iki ile. Tabii ki size tavsiyem böyle hızlı bir tane S P kartını kullanın. Çünkü slotlar size vurmasın, dama giyiyorsunuz durduk yere. Tabii az önceki arkadaş holy olduğu için daha rahat. Ben size tavsiyem odur. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.